Herkese merhaba, Astro Cosmo kanalımıza hoş geldiniz. Gezegenler adlı oynatma listemizin bugünkü videosunda Merkür'ün doğasını ve tek tek burçlar üzerine etkilerini inceleyeceğiz. Bu eğitimle birlikte buraya kadar sıralı olarak sizler için hazırladığımız eğitimleri astrolojiyi öğrenme sürecinizde altyapınızı kuvvetlendirmek için kullanabilirsiniz. Kanalımızdaki sıralı eğitimlere açıklama kısmına eklediğimiz linkten ulaşabilirsiniz. Bu videoları izlerken not almanız ve bilgileri harita üzerinde kullanmanız başlangıç olarak sizi sonraki eğitim konularına hazırlarken üzerinde çalıştığınız haritaları biraz olsun anlamak sizi teşvik edecektir. Evet, bu tavsiyemizi de verdikten sonra konumuza geçiş yapalım ve Merkür'ü incelemeye başlayalım. İletişim gezegeni olan Merkür, Güneş'e en yakın olan gezegendir ve Güneş'ten en fazla bir burç uzaklaşabilir. Yani Merkür haritalarımızda Güneş'e ne kadar yakın konumlanmışsa o kadar Güneş'in etkisinde kalır. Bulunduğu burca ve etkilerine bağlı olarak bu yakın olma durumu, iletişim problemleri, düşüncelerin aktarılamaması, kendini iyi ifade edememe gibi bazı durumları ortaya çıkarabilir. Merkür üst akılla ilgili bir gezegen olduğu için hava burçlarında enerjisini daha rahat gösterecektir ve yönettiği burçlarda daha verimli çalışacaktır. Genel anlamıyla Merkür'ün okuma, yazma, yorum yapabilme, analiz etme, sosyalleşmek ve algılamak gibi anlamları vardır. Ayrıca her türlü zihinsel faaliyetlerimizi göstermektedir. Öğrenme ve zihin kapasitemizi bu gezegenin konumundan rahatlıkla anlayabiliriz. Merkür genç insanları, öğrencileri, ulaşım ve ticareti, tüccarları, kısa yolculukları, öğretmenler ve rehberleri, ayrıca sekreterleri göstermektedir. Merkür'ün içinde bulunduğu burca baktığımızda düşünme, algılama, öğrenme ve iletişim kurabilme tarzımızı öğreniriz. Hayatın hangi alanında meraklı olduğumuzu, kardeşlerimizi ve yakın çevremizle ilgili problemleri ve aklımızı en çok nereye yorduğumuzu Merkür'ün yerleştiği evlere bakarak öğrenebiliriz. Buna göre bu videoda burç bazında nasıl etkiler aldığımızı öğrenelim. Merkür burcumuza göre böylelikle akıl ve düşünce kapasitemizin nasıl etkiler aldığına bakalım. Merkür'ün doğasıyla Koç burcunun doğası birleşince kişiye daha aceleci, hızlı ve düşünmeden hareket eden bir yapı verecektir. Ve kişiler düşünmeden aldığı kararları daha sonradan değiştirip başka yöne doğru gideceklerdir. Bu yerleşimin etkisiyle Anlık istekleri doğrultusunda yaşamaya yatkındırlar. Ayrıca çabuk kızan bir mizaçları vardır. Fakat sorun çözmekte üzerlerine yoktur. İleri düşünceye sahip inatçı yapıda olurlar. Merkür koçların zekaları acayip işler. Genellikle akıcı ve dobra konuşurlar ve konuşurken ben ben sözünü çok fazla duyarsınız. Fevri ve çabuk kızan bir tarafları olsa da açık sözlüdürler ve yalan söylemesini beceremezler. Merkür koçların düşünmeden konuşma ve karar alma yönlerini değiştirmeleri gerekmektedir. Eğer Merkür'ünüz Koç burcunda yerleştiyse edebiyat, okuma, yazma gibi konularda başarılısınız demektir. Ayrıca çok iyi bir satıcı olabilirsiniz. Diğer etkiler de destekliyorsa toplumları ve kişileri temsil edebilirsiniz. Merkür boğalar daha rasyonel ve somut kafadadırlar. Akıllarını, zekalarını ve bilgilerini en çok para kazanmak için kullanırlar. Çok çalışkan ve yaratıcı bir zihin yapıları vardır. Yavaş ve alışılmış kalıplar içerisinde uzun uzun ne yapsam diye düşünürler. Katı ve tutucu bir kafa yapısında olabilirler. Yani bir şeye inanmışlarsa onları tersine ikna etmek çok zor olur. Ticarete kafaları inanılmaz çalışır fakat acele karar verilmesi gerektiğinde uzun uzun düşünecekleri için fırsatları kaçırabilir, başarılı olmakta zorlanabilirler. Genellikle sabırlı, yapıcı ve tutumlu insanlardır. Ezber yetenekleri çok fazladır. Dolayısıyla çok iyi bir gözlemci, iyi bir yönetici ve politikacı olabilirler. Merkür ikizler olan kişilerin düşünceleri sık sık değişecektir. Hızlı, pratik ve yüzeysel düşünen ve genellikle bilgi toplayan kişilerdir. Çok hızlı oldukları için sabırsız olabilirler. Ayrıca her şeyi merak eden, çabuk öğrenen yapıları vardır. Onlar için öğrenmek eğlenmek gibidir. Ayrıca herhangi bir olayda ayrıntıları ayıklayıp genelleme yapabilirler. Bağlanmaktan pek hoşlanmayan, sempatik ve eğlenceli insanlardır. Merkür ikizler burcunda yönetici olduğu için destekleyen açılar da varsa kişiler okula gitmeden okuma yazma öğrenebilirler. Genellikle bu kişiler akıl ve zeka gerektiren konulara, bilimsel konulara ilgi duyarlar. Para ve güzellik peşinde olmadıkları için bu insanları etkilemenin en önemli yolu zekadır. Ayrıca yabancı dillere de yatkınlıkları vardır. Merkür yengeçlerin düşünce tarzları ailelerine yönelik geleneksel yapıdadır. Bu kişiler çocukluk dönemleri ve ailelerin etkisi altında kalan insanlardır ve her zaman olaylara duygusal tarafından bakarlar. Bir olaydan ya da konudan bahsederken olayları masalsı bir şekilde anlatırlar ya da anlattıkları konularda Araya süslü anekdotlar ekleyip örneklerle konuşan insanlardır. Ayrıca hafızaları çok gelişmiş, empati yetenekleri kuvvetli kişilerdir. Dolayısıyla bu kişilerin çocukluğunda söylediğiniz ya da yaptığınız şeyleri asla unutmayacaklardır. Hiçbir şeyi kolay kolay unutmamaları ve sürekli empati yapmaları yüzünden çok fazla yorulurlar ve ister istemez her şeye duygusallıkla yaklaştıkları için ruh hallerinde iniş çıkışları çok fazla olur. Ayrıca Merkür yengeçlerin sezgileri de çok kuvvetlidir. Genellikle nazik, saygılı ve merhametli kişilerdir. Merkür aslanlar ben merkezci, daha dikkat çekici ve dramatik yapıdadırlar. Bir dertleri varsa bunu göstere göstere yaşamayı çok severler. Dikkat çekmek ve ilgi çekmek adına yüksek sesle konuşmayı tercih ederler. Detaylarla uğraşmadan yaratıcı düşüncelerle insanlara cesaret veren, onları harekete geçiren ve canlılık veren bir tarzları vardır. Genellikle tatlı dilli, eğlenceli insanlardır. Ayrıca Merkür aslanlar plan ve organizasyon işlerinde oldukça yeteneklidirler. Küçük işlerle uğraşmayan, büyük projelerle ilgilenen kişilerdir. Bu yüzden az iş yaparak çok fazla para kazanabilirler ve herhangi bir şeyi yaparken işlerine kimseyi karıştırmaz, iplerin kendi elinde olmasını isterler. Yaratıcı yeteneklerini tiyatro, sinema ve sanatsal alanlarda göstermek isteyebilirler. Müzik sanatçısı olmak, artist veya aktör olmak gibi. Ayrıca planlama ve organizasyon konularında yetenekli oldukları için yönetici konumundaki işlerde bulunurlar. Merkür Başak Burcu'na geldiğimizde İkizler Burcu'nda yönetici olduğu gibi Başak Burcu'nda da yönetici olduğunu görüyoruz. Merkür İkizler Burcu'nda daha iletişimsel bir zeka verirken Merkür Başak Burcu'nda ise daha detayları görebilen analitik bir zeka verecektir. Ve bu kişilerin anlama yeteneği daha rasyonel ve mantık çerçevesinde olacaktır. Çok akılcı ve detaycı kişiler olsalar da akıllarını insanlara pratik bir şekilde aktarabilirler. Bazen çok sinirli ve eleştirisel yaklaşımları olabilir. Ve tabii ki bu sinirsel yaklaşım kişilere baş ağrısı da getirecektir. Her şeyi mükemmel yapmak gibi takıntılar geliştirebilirler. Bu yüzden çok fazla endişeli gözükebilirler. Mükemmelliyetçi bir yapıda oldukları için kalbini dinlemek yerine mantığını kullanırlar. Bilim, öğretim, yönetim gibi konularda başarılı olurken sağlık alanında çalışan çok iyi bir doktor da olabilirler.
Merkür terazilerin eleştiriye açık, zarif ve uyumlu bir düşünce tarzları vardır. Karşı tarafın duyguları çok daha önemli olur. Uyum meraklarından dolayı ifadeleri kendi tarzlarını yansıtmıyor olabilir. Daha çok arabulucu ve dengeleyici olmaya çalışırlar. Burada kişilerin kendi fikirlerini bulmaları için biraz uğraşmaları ve kendileriyle yüzleşmeleri gerekmektedir. Yani kişilerin karar verirken kendi aklı ve vicdanına uyan şekilde karar vermeleri gerekir. Genellikle adil ve dengeli olan kişilerdir. Bu yüzden bu yerleşimi bazı avukatlarda çok fazla görmekteyiz. Ya da kişiler dava ve avukatlarla daha iç içe olurlar. Ayrıca incelediğimizde birçok sanatçının Merkür'ünün terazi burcunda yerleştiğini görmekteyiz. Merkür akreplerin araştırmaya yönelik bir kafa yapısında olduğunu görmekteyiz. Görünmeyenin arkasını araştırıp bilmek isterler. Ayrıca keskin bir zekaları vardır. Sezgileri de çok kuvvetlidir. Eğer bir Merkür akrepte öç almak ve intikam almak duyguları ortaya çıkmışsa sözleriyle çok iyi bir laf sokucu olabilirler. Karşı tarafın hangi sözlerle canını yakacağını iyi bilen bir kişi olur. Kişiler olumsuz düşüncelerle daha alıngan ve yine olumsuz düşüncelerde takıntılı, ısrarcı ve inatçı yapıda olurlar. Her ne şekilde olursa olsun kime neyi nasıl söyleyeceğini çok iyi bilen insanlardır. Ayrıca zor problemleri pratik bir şekilde çözebilirler. Cin gibi uyanık ifadesi Merkür akrepler için çok uygun bir tanımdır. Çünkü yalanı hemen ortaya çıkarabilme özellikleri vardır. Bankacılar, dedektifler, polisler, cinsellikle alakalı terapistlerde bu yerleşim çok fazla vardır. Merkür yaylara geldiğimizde burada düşük pozisyonda olduğunu görüyoruz. Çünkü Merkür yönettiği İkizler Burcu'nun karşısında yerleşmiştir. Dolayısıyla burada çok fazla iyimser bir düşünce yapısı hakim olur ve bu iyimserlikle çok fazla kazık yiyen insanlar olabilirler ve ben bilirim gibi bir edayla vaaz verir gibi konuşabilirler. Başkaları tarafından bu durum onların düşüncelerini küçümseme olarak algılanabilir. Derinlemesine olmasa da geniş çaplı ve evrensel boyutta bir düşünce tarzları vardır. Bu yüzden entelektüel olarak hukuk, din, felsefe, bilim, tıp ve edebiyat alanlarındaki mesleklere ilgi duyarlar. Bazen en iyisi ben olmalıyım kafasına geçebilirler. Ayrıca düşüncelerini özgürce paylaşmak isterler. Ve eğer düşünceleri kısıtlanırsa bu sefer sert tepkiler verebilirler. Merkür yayda düşük olsa da burayı Jüpiter yönettiği için kişilerin hayatına başarı için olumlu durumlar da getirecektir. Kişilerin mizah anlayışı çok geniştir. Geleceği görme ve kehanette bulunma gibi düşünce yapıları olacaktır. Ve son olarak Merkür yaylar hata yapa yapa iç seslerini dinlemeyi öğrenirler.
Merkür Oğlak Burcu'nda yerleştiğinde kişilerin düşünce tarzı daha mantıklı, sabırlı, dürüst ve ciddi olacaktır. Ayrıca çok sabırlı ve gerçekçi kişiler olurlar. Bunların yanında bir de geleneksel ve kuralcı düşünce tarzları olacaktır. Ve bu yüzden başka kişiler tarafından tek düze oldukları için sıkıcı bulunabilirler. Burası çok zorlu bir yerleşim olsa da sağlam, disiplinli ve konsantrasyon gücü yüksek kişiler olurlar. Genellikle asabi ve gergin bir tavır sergilerler. Buna rağmen söylediklerini dikkate almak gerekir. En iyi şekilde sorumluluklarını yerine getiren kişiler olurlar. Ve genel olarak karamsarlık ve hayır demek onlar için çok normaldir. Bir şeyi 1000 kere düşünüp bir kere yaparlar ve her şeyin ilk önce negatif tarafını düşünürler. Her şeye rağmen çok iyi bir öğretici olurlar. Tam bir işkolik olarak saatlerce odaklı çalışabilirler. Merkür Kova'ya geldiğimizde Oğlak'tan sonra burada gelenekselin dışında özgün düşünceler ortaya çıkar. Kişilerin orijinal fikirleri, entelektüel düşünceleri ve icatları vardır. İleriyi görebilecek vizyonel düşünce tarzları olur. Genellikle çok hızlı ve heyecanlı tiplerdir. Ukala denilebilecek bir üslupları olsa da genellikle yaratıcı, insancıl, objektif ve ilerici insanlardır ve bütün düşüncelerini gruplara, toplumlara yaymak isterler. Olumlu açılarda bu yerleşimde muhteşem bir zeka ortaya çıkacaktır. Fakat olumsuz açılar varsa düşünceleri daha çok insanları kışkırtan yönde olur. Merkür kovalar hayata karşı savunmayı ve ayakta kalmayı öğreten kişilerdir. Her şeyi herkesten önce öğrenip hayata geçirebilme özellikleri vardır. Kesinlikle kendi aklını beğenen fakat çok iyi bir öğretici olabilir. Son olarak Merkür Balık burcuna baktığımızda bu kişilerin sezgisel gücünün ve yaratıcı hayal gücünün olduğunu görmekteyiz. Telepati yetenekleri çok gelişmiş insanlardır. Kesinlikle rasyonel ve objektif değildirler. Kolaylıkla etki altında kalan dağınık insanlardır. Bu yerleşimde egolu düşünce hiç yoktur. Sürekli karşısındakine odaklı bir algı çalışır. Gerçek duygularını nadiren söylerler. Bu yerleşim zorlu açılarda uyuşukluk ve zihinsel rahatsızlıklar verebilir. Bundan dolayı aşkta uyumsuzluk yaşayabilirler. Merkür balıkların kafasından ve kalbinden kimseye karşı kötülük geçmez. İyi niyetinden dolayı çok fazla kullanılan insanlar olurlar. Özellikle maddi konularda kendi hakkını istemekte bile zorlanırlar. Bu yerleşimde medyumik bir zeka baskın olacaktır. Madde ötesi konulara, ruhsal ve gizemli olaylara yönelen kişiler olurlar. Ayrıca Merkür balık yerleşimini diğer açılar destekliyorsa Burada kişi istediğinde herhangi bir konu üzerinde saatlerce, günlerce, hatta yıllarca odaklı yaşayabilir. Bu yüzden çok fazla icatçı ve mucit bu yerleşime sahiptir. Bir eğitimin daha sonuna geldik. Bir sonraki eğitimde Merkür evlerde nasıl çalışır bunları öğreneceğiz. Önceki eğitimler ve sonraki eğitimler için kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Ayrıca sorularınızı ve önerilerinizi yorum kısmına yazarak bizlere iletebilirsiniz. Diğer eğitimlerde görüşmek dileğiyle, sevgiyle kalın.